Şimdi ben barlar için, evimizin uygun yerlerine koymak için dekoratif bir şişe tasarlıyorum. Önce şişenin zeminini bir güzel bir şeyle kaplıyoruz. Kamuflaj yapıyoruz. Ondan sonra üzerine değişik detaylar uyguluyoruz. Bu dekoratif bir obje.
Bitmiş önce çektiniz mi?
Bunu saydam yapışkanla yapıştırıyoruz. Bunu tutturabiliriz de.
Bir yere mi?
Yani bu muhtelif renkteki dantellerle süsleyerek uyguluyoruz.
Cevat kendi de aldı.
Evet.
Vallahi bu da
Yani bu şişelerin mutlaka içki şişesi
Viski şişesi olabilir.
güzel.
olması gerekmiyor. Görselliği olan herhangi bir meşrubat şişesi de olabilir bu işlemi yapmak için.
Kare.
Fakat bunun amacı dekoratif, hanımların uygun gördükleri köşeler, vitrinler, barlara uygulayabilecekleri bir dizaynda yapılması ve süslü oluşu.
Görüntüsü güzel olsun.
Göz doldurması diyelim daha doğrusu. Görsellik için yapılan bir şey. Bu hiçbir şekilde hiçbir yerde uygulanmaz. Sadece görselliği olan bir şey.
Rüksan ne yapıyor be?
Hasan diyor ki hiç durmadan uyuyamadım.
Ya Allah'ım hiç güleceğim yok. Beni güldür.
Şu anda şişenin süslenme işlemi yapılıyor.
Aslında bu yapışkanların daha pahalıları var. Ben uygun olsun diye uygununu aldırdım. Şu kadar tüpler on iki buçuk lira mesela. Bunun dörtte biri kadar aynı işi görüyor da bu biraz zor yapıştırıyor.
Ama bu da o işini görüyor. Boş ver. Ha.
Biraz uğraştırıyor.
Daha.
Onlar daha şey.
O zaman şu şey makine silikonları var ya, onlar daha iyi değil mi?
Uğraştırıyor tabii. O tık Gutermanlar var. Guterman hani makaralar. Şuraya şey yapacağım. Bir tane.
Burada bir tane büyük gül var.
O gülü şuraya bağlayacağız şöyle.
Ha.
Şu
Beyaz mı ki?
Gülleri de aldınız mı yaptınız mı?
Pembe mi?
altık altık. yirmi kuruş. Neler yapıyorlar, okula gidin görün neler yapıyorlar çocuklarına. Aman Allah'ım. Ay bu da gidip gidip nereden onu göstereceğim diye gene oraya gitti.
İstemiyor benimki işte. Şimdi tam şey zamanında ya.
Bunlar da e, el hatalarının olduğu yerler, dikişlerin olduğu yerleri kapatıp gizliyoruz. Bir kamuflaj olayı yapıyorum şu anda ben.
Fazlalığını keseyim.
Ha orayı keseyim.
Ama kesmeyeceğim. O kadar detaya da hiç gerek yok Hanife.
Yapıştır o zaman.
Sen hazırların bir gör.
Doğru.
Aldığımız giysileri bir incele bakalım. Dikişler nasıl şeyler.
Doğru doğru.
Eğri büğrü.
Tabii ki.
Yaka paça denk gelmez.
Şişiriyorlar.
Biraz bekleyeceksin bunu da öyle be.
Biz gene işte iki kişi yapıyoruz biz.
Sürüp de bekleteceksin.
Ben yapıyorum, veriyorum birisine. Mesela biz Gülen'le yapıyoruz.
Bunları işte yapış.
Evet, kabaca bu taslağını yapmış olduk. Şimdi küçük detaylara geçeceğiz. Kurumasını bekliyoruz.
İyi dursun ne diyeceğim. Açacağız mı?
Ama üstüne.
Yapışkan Hanife, bunu arkadaşım şuralara dokunmadan.
Hı.
Bir saniye Mehmet'e kapattıktan sonra Ender Çeyiz bize gidip geliyorum, ben de rol model çalıyorum ya.
Doğrudur.
Kadın diyor ki sen gidip gelip bu şişeye bakıyorsun diyor. Hiç demiyor ki ben her gittiğimde inceliyorum. Hani yapacağım ya. Sen bu şişeyi çok ama kapalı yolun girişinde.
Hı. Anladım.
Kapak da süslenmesi lazım ki bir bütünlük oluştursun.
Geleceklerim bitti.
Yoksandan aldık da o zaman.
Hanifeciğim şurayı niye yapmadın canım benim?
E ben onu çıkaramadım ki.
Benim elim baksana.
Bir şeyler.
Kaynar suyuna çıkar herhalde ya.
O zaman
Aynı şekilde dantel uygulamalar yapacağız ki bütünlük sağlasın.
iki kat dedi ve onu da orayı kapatıversin.
Görünüyor çünkü.
Ha.
Olsa olurdu.
Nem göründü.
İşte kalın yok.
Kurdele yok mu? Ben de onu süsleyeyim.
Vazoyu falan süslesene.
Bundan da olur şundan.
Onları. Hani bunun şeyi. Rastgele olsun.
Bir kat daha yapıverdim ne olur onu. Üstüne de bağlayınca zaten ha, gözükmez o hiç o.
Üstünden bağlayacağım zaten. İşte. Elimin de şurası çatladı. Hiç de ama üç dört gündür yok gerçi de.
Ne? Yok güneş.
Pek soğuk yok canım gece gündüz.
Hmm. Sizin so yok ki soba olsa da soba da yok.
Baca yok. Baca yok de.
Nereye koyacağız?
Doğru.